Düşünün. Şu an o zamanda yaşıyoruz. Peygamber gelmemiş. Düşünün. Peygamberin gelmediği zamanda yaşadığımızı düşünün. Ey kadınlar düşünün. Doğum yapıyorsun, korkuyorsun. Eğer kız olursa kocan alacak, onu öldürecek. Aslında kocası da öldürmek istemiyor ama niye öldürüyor biliyor musun? Birileri onları aşağılayacağından korkuyor. Yoksa bir baba en çok kız çocuğunu sever, erkek çocuğunu sevmez. Babanın da ciğeri yana yana o çocuğu biraz konuşmaya başlayacağı zaman alır şöyle şu ağacın olduğu gibi bir tane kuyu kazar, alır yavrusunu, hadi dayına götürüyorum seni der, kandırır, oyun oynamaya gidiyoruz der. O küçük çocuğunu, bebeğini alır, kuyuya koyar. Yavaş yavaş oyun oynuyorum diye kapatır. Babanın ciğeri yanar. Ana ise feryat eder, görmez. Uzaklarda yapar bu iş. Ve çocuğu diri diri gömerler. Neden? Çünkü insanların kölesi olmuşlar. Çünkü ilah olarak insanları görmüşler. Ben öldürmezsem, ben gömmezsem bana ne derler düşüncesindeler. Mazlumlar, güçsüz insanlar hepsi mazlum oluyor. Hepsine zulmediliyor. Güçlü insan ise son derece rahat yaşıyor. Güçlüler son derece rahat yaşıyor. İşte zulmün böyle kapsadığı, dünyayı kapsadığı o vakitte Resulullah Aleyhisselam bunalmıştı, sıkılmıştı. Ben bu acıya dayanamıyorum diyordu. İşte gördüğünüz Hira Nur Dağı'nın en tepesine çıkıp oradan da bir aşağı hafif daha inip orada bir dağ var. Tam kıbleye bakıyor, tam Kabe'ye bakıyor. Oraya gidiyor. Orada tevekkül ediyor. Orada ruhunu biraz dinlendiriyor. Düşünsene öyle bir ortamda insan nasıl yaşar? İnsan o zulme artık alışır. Şu an yok mu aramızda İsrail'in yaptığı zulümleri izleye izleye alışanlar yok mu? Allah muhafaza. Var. Allah bizi muhafaza eylesin. Allah bizi muhafaza eylesin. İşte o kadar büyük zulmün içinde, o kadar büyük zulmün içerisinde bir bekleyiş var. Bir kurtarıcı gelecek. Bizi kurtaracak. Bir gece, bir gece Hira Nur Dağı'na Resulullah Aleyhisselam çıkar. O dağda, o mağaranın içerisinde sizler de göreceksiniz. Bir anda ışık parlar. Gece yarısıdır. Her yer bembeyaz olur orası. Çünkü Cebrail gelmiştir. Peygamber Aleyhisselam bilmediği için ilk önce korkuyor. Korkuyor, ne yapacağını bilemiyor. Cebrail Aleyhisselam kanatlarıyla onu bir sarıyor, sıkıyor.
Resulullah Aleyhisselam çaresiz korku içinde, o sıkışmanın içerisinde diyor ki ikra, oku diyor. İlk ayet gelmiş. Resulullah Aleyhisselam diyor ki ben bilmem ki okuma. Oku diyor, ben bilmem ki diyor. Bakın unutmayın, Resulullah Aleyhisselam'ın okuma yazması yoktur. Peygamber olunca da yoktu okuma yazması. O ümmiydi. Okuma yazması olmayana cahil denmez. Okuma yazması olmayana ümmi denir. Kime cahil denir? Bildiği halde amel etmeyen insana cahil denir. Unutmayın. Bilgisi var ama amel etmiyor. Bilgisi var ama karşı duruyor. O cahildir. Ama okuma yazma bilmeyen cahil değildir. Unutmayın. Ona ümmi denir. Okuma yazma bilmiyor denir. Resulullah Aleyhisselam da okuma bilmiyor. Hatta Kıyamet Suresinde ey Muhammed la tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih inne aleyne cem'u ve Kur'ane. Acele etme. Cebrail sana ayet getirdiğinde hemen tekrar etmeye çalışma. İşte o Kur'an'ı senin kalbinde toplayacak benim. Sen ezberlemeye çalışma. Sana ezberletecek olan benim. İşte samimi inanırsanız, Kur'an'ı dinlerseniz dinleyerek de ezberleyebilirsiniz. Dinleyerek de ezberleyebilirsiniz. Okuma bilmiyorsanız bu şekilde ezberlemeye çalışacaksınız inşallah. Rabbim Kur'an'ı bu şekilde okumayı, öğrenmeyi cümlemize nasip eylesin. Okuyarak okumayı, ezberlemeyi nasip eylesin. Bakın Cebrail Resulullah Aleyhisselam'ı sıktı. Dedi ki oku, ben bilmem dedi. Bir daha sıktı, oku, ben bilmem dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yıllar sonra o mağarada yaşadıklarını anlatırken diyor ki Cebrail beni öyle sıktı ki diyor, kaburgalarım birbirine girdi diyor. Nefes alamıyordum. Bir daha dedi ikra, ben dedim okumayı bilmem. Ondan sonra dedi ki ikra bismi rabbikellezi halak. Seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. Seni bir meni pırtısından yaratan, alakadan yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Kerem sahibi olan Allah'ın adıyla oku. Ve ayetler böyle görüyor. Hemen devamında diyor ki kalemle yazmayı öğreten Allah'ın adıyla oku. Kıymetli umrecilerimiz, iyi dinleyin burayı. Çünkü o ayetler ne demek biliyor musun? Kur'an ne demek biliyor musunuz? İslam ne demek biliyor musunuz? Ey cehalet! Ben geldim, ben seni yok etmeye geldim. Seni cehaletini yok etmeye gelecek ve en önder olacak Muhammed'i seçtim. Ey cahiller, ey müşrikler, ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, sizin cehaletinizi, insanlığın cehaletini yok etmeye geldim. Hem de neyle geldim? İlk emir okumak emriyle geldim diyor. İslamiyet cehaleti yok etmek için gelmiştir. Unutmayın.
Nerede cahillik varsa orada İslamiyet yoktur demek. İslamiyet oku demektir. Sadece Kur'an'ı okumak mı? Yok. Allah oku diyor. Kur'an'ı oku demiyor ama. En başında Kur'an'ı okumak var. Ama nasıl okuyacağız? Bismi rabbikellezî halak. Allah'ın, yaratan Allah'ın adıyla okuyacağız. Okuyacağız. Neyi okuyacağız? İlk önce insan nefsini okuyacak. Diyecek ki benim bu hatalarım var. Benim bu yanlışlarım var. Ben bakacağım Kur'an'a, bu hatalarım, bu yanlışlarım nasıl düzelir? Peygamberime bakacağım, bu hatalarım, bu yanlışlarım nasıl düzelir? Bunu okuyacak. İnsan okuyacak. Okuyacak ve yücelecek. Okudukça insan yücelir. Okumadıkça yerinde kalır. Bir de muhalefet ederse alçalır da alçalır, hayvandan daha aşağı gelir. Allah bizi cümlemizi muhafaza eylesin. Resulullah Aleyhisselam adeta şu dağın tepesinden şu an dünyaya ışık saçmış. Amerika'da Müslüman var mı? Var. Çin'de var mı? Var. Pakistan'da var mı? Var. Türkiye'de var mı? Var. Dünyanın her tarafında Müslüman var. O İslamiyet nerede yayıldı? İşte burada yayıldı. Peki o işkenceler, o zulümler nasıl bitti? İşte bu ayetlerin indiği yerden başladı. İlk başlangıç noktası işte burası. Sağa sola bakın ya. Şu dağlar, taşlar, İslam davasının başladığı nokta. Sizlerden bir isteğim var. Bir isteğim var. Gücü yetenler çıksın. Gücü yetemeyenler de burada kalsın. Ama çıkanlar ve burada kalanlar şunu desin. İslam'ın ilk başladığı yer, dünyaya yayılmaya ilk başladığı bu yerde ben de karar alıyorum. Ben de karar alıyorum. İlk önce kendi nefsimi, ailemi, konu komşumu, bütün şehrimi, ülkemi ve dünyaya İslam'ın nurunu yaymak için uğraşacağım. Gücüm neye yetiyorsa onu yapacağım. O gün Resulullah Aleyhisselam'ın gücü buna yetiyordu. Anca ömrü Medine'ye kadar ulaştı. Ama onun inancı, onun koyduğu hedefler bugün dünyanın her yerine ulaşmış. Pers İmparatorluğu yıkılmış, Rum İmparatorluğu yıkılmış. Gerçekten Fatih Sultan Mehmet'le beraber Allah'ın izniyle Bizans yıkılmış. Tarık bin Ziyad'la Endülüs, İspanya yıkılmış, Endülüs devleti kurulmuş. Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetmeye gittiğinde gemilerle limana yaklaşıyor. Diyor ki Ey Müslümanlar! Limanda çok büyük düşman görüyorsunuz. Bizim sayımız o düşmandan azdır. Öyle görüyorsunuz. Ama önceden de biliyorsunuz ki Bedir'de de azlar çokları yenmiştir. Biz bunları yeneceğiz inşallah diyor. Gemiden aşağı iniyorlar. Bazı Müslümanlar korkuyor ya yenilirsek diyor. Tarık bin Ziyad o korkuyu atmak için ne yapıyor biliyor musunuz? Yakın gemileri diyor. Yakın bütün gemileri yakıyor. Hadi nereye kaçabileceksiniz diyor Müslüman. Kaçmaya çalışırsan düşmandan daha kötü denize girer. Ölürsün, leş olur ölürsün. Ama diyor adam gibi savaşırsan ya şehit olursun ya İspanya'yı alırım diyor ve İspanya'yı alıyor. Kararlılık. Gün geldiğinde canından vazgeçeceksin. Şimdi o Tarık bin Ziyadlar nerede? Nerede? Var mı dünyada? Belki yok diyeceksiniz. Ama vallahi var. Nerede biliyor musunuz? Gazze'de. Ebu Bekirler, Ömerler, Aliler hepsi Gazze'de. Hepsi Suriye'de şimdi. Allah'ın izniyle bizim ülkemizde de ülkemize felaket gelmesin diye nöbetlerimizde, sınırlarımızda nöbet tutan askerlerimiz de Allah'ın izniyle o sahabeler gibidir. Yeter ki namazlarını kılsınlar. Yeter ki inançları tam olsun. Ben buna inanıyorum. Hocanız olarak tamamen inanıyorum. Bu ülkemizin ezanı dinmesin, namusuna el sürülmesin diye bir asker gidip nöbet tutuyorsa o Tarık bin Ziyad'dır Allah'ın izniyle. O Hazreti Ebu Bekir'dir Allah'ın izniyle. Sizler nerede nöbet tutacaksınız? Konumunuzda, evinizde, ailenizin nöbetini tutacaksınız. Şeytan geldiğinde fırsat vermeyeceksiniz. Evlatlarınız oldukça, torunlarınız oldukça Allah'ın izniyle onlara da Tarık bin Ziyad'ı, Halid bin Velid'i anlatacaksınız. Halid bin Velid'i Rabbim onun yollarından gidenlerden eylesin. Şimdi kararlı mıyız? Çıkacak olanlar çıkacak mı? Çıkacak Allah'ın izniyle. Söz veriyor muyuz? Orada hayata ilk başlangıcımızı yapacağız. Bakın söylüyorum. Özellikle 40 yaşında Resulullah Aleyhisselam. Bu dağda 40 yaşında. Hira Nur Dağı'nda 40 yaşına ilk ayetler geliyor. 40 yaşında hayata tekrardan başlıyor. Ve 23 sene boyunca öyle bir mücadele ediyor ki o mücadele bütün dünyaya yayılmış. Siz de hiçbir nefsani düşünce olmadan, kendi isminizi insanlara öğretmeden Resulullah'ın ismini öğreteceğiz inşallah. Hiçbir nefsani olmadan konu komşumuzla iyi geçineceğiz. Varsa küslükler barışlar, küslükler varsa barışacağız inşallah. Allah muhafaza. Bakın gidiyoruz, orada söz vereceğiz. Ya Resulullah, senin başladığın noktaya geliyorum, ben de buradan başlangıç yapacağım. İlk önce tövbemi ediyorum. Bütün günahlardan af diliyorum diye orada af dileyeceğiz inşallah. Namaz kılacağız abdesti olanlarla Allah'ın izniyle.
Ama abdest yoksa, dayanmıyorsa da sıkıntı yok. En azından bir dua edeceğiz inşallah. Allah bizi kıyamete kadar bu şekilde Resulullah'ın yolunda gidenlerden eylesin. Ama sadece madden yürüyerek değil, kalben çalışarak, İslam'a hizmet ederek onun yolundan gitmeyi Allah bize nasip eylesin. Onun yolundan yürüyüp gidip de faize buluşanlara eyvah, gıybete buluşanlara eyvah, yalan söyleyenlere eyvah, eyvah, eyvah. Senin gibi münafık mı var? Yürüdüğü yolda madden yürüyorsun ama manen yürümüyorsun. Allah bizi muhafaza eylesin. Şimdi hepinizden söz istiyorum, dua ediyorum, oraya gideceğiz işte. Orada herkes tek başına dua edecek inşallah. Buyurun inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rab, Resulullah'ın ayak bastığı yerlerdeyiz Ya Rab. Habibin dediğini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ayak bastığı yerlerdeyiz Ya Rab. Ya Rab, kainatı kuşatan o zulmün kalktığı, ilk olarak indiği, ayetlerin indiği Hira Nur Dağı'nın dibindeyiz Ya Rabbi. Oraya gideceğiz Ya Rabbi. Sen nasıl Resulullah'a ayetlerini gönderip yol gösterdiysen, bize de ayetlerini öğreten hocalarla beraber Kur'an ile yol göster Ya Rabbi. Yol göster Ya Rabbi. Ya Rabbi, buraya varıp da boş çevirme bizi Ya Rabbi. Senin huzuruna söz veriyoruz Ya Rabbi. Gıybeti bıraktık Ya Rabbi. Dedikoduyu bıraktık Ya Rabbi. Yalanı bıraktık Ya Rabbi. Ya Rabbi, sadece dünya için çalışmayı bıraktık. Allah'ım senin için çalışacağız. Konuştuğumuzda gıybet değil, senin rızan için konuşacağız. Kötülük yapmayacağız, iyilik yapacağız Ya Rabbi. İslam'ı en güzel bir şekilde tebliğ edeceğiz, temsil edeceğiz Ya Rabbi. İnsanlara iyiliği emredeceğiz, kötülükten alıkoyacağız. Sana söz veriyoruz Ya Rabbi. Namusumuz ve şerefimiz üzerine söz veriyoruz. Sözümüzde durmayı bizlere nasip eyle. Bize yardım eyle. Sen bize yardım etmezsen biz sözümüzü de tutamayız Ya Rabbi. Bizi şeytanla baş başa bırakma Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi şeytanla baş başa bırakma. Şeytandan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Buradaki umrecilerimizin ne niyeti duası varsa kabul eyle. Kabul eyle. Resulullah'ın yolundan böyle madden yürüyenlerin, buradaki olanların manen de yolunda yürümeyi nasip eyle. Davasında yürümesini nasip eyle ya Rabbi. Bu duaya amin diyenlerin ne kadar duası varsa dualarını kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.